Valorant 2024 sezonu Stage 2 tüm bölgelerde başlıyor. Stage 1 sonrası takımlarda gerçekleşen değişikliklere beraber göz atalım. BBL oyuncu kadrosunu korurken teknik kadroda değişikliğe gitti. Stage 1 öncesi takıma katılan Fransız asistan koç Element ile yollarını ayırdı. Yine aynı dönem kadroya katılan Miko Ankar analist pozisyonundan asistan koç konumuna geçiş yaptı. BBL'in yeni koçu ise marqnue oldu. Ancak yaşanan vize sorunu nedeniyle marqnue yerine sahnede asistan koç Miko Ankar görev yapacak.
Merhaba büyük BBL taraftarı. Aranıza katılmaktan dolayı büyük onur duyuyorum. Umuyorum ki birlikte nice başarılara imza atacağız.
FNATIC sağlık sorunları yaşayan Leo'ya Stage 2 başlangıcında bir süre izin vereceğini, yerine ise Supermassive'den Hiro'yu transfer ettiğini açıkladı. Türk asıllı Hollandalı hiro ilk maçına 19 Haziran günü BBL karşısında çıkacak. Navi analist görevi için Vlad'ı transfer ettiğini duyurdu. Vlad geçtiğimiz dönemlerde BBL koçluğu ve Giants analisti olarak görev yapmıştı. Vitality saadhak'ı sezon sonuna kadar yedeğe çekmeye karar verdiğini duyurdu. Takımın asistan koçu Gorilla sezonun geri kalanı boyunca takımın koçu olarak görev yapacak. Stage 1'i FUT yayıncısı olarak geçiren Zend, Amerika bölgesi takımı Furia'ya transfer oldu. Gentle Mates yeni oyuncusu Kadavra'yı duyurdu. Bleed Esports yayın sağlık sorunları nedeniyle ara vereceğini açıkladı. Takım yayın yokluğunu eski oyuncusu Crazy Guy ile dolduracak. LOUD, Enter oyuncusu Quick ile yollarını ayırdı. 2022 şampiyon kadroda yer alan Pancada Loud'a geri döndü.
Só aprende depois que cresce.
É, mas vamos parar de enrolação então, que a gente tem muito mundial pra ganhar ainda, viu?
Tá feito. Eu tô de volta, porra.
NRG Marved ile yollarını ayırdı. Bildiğimiz performansın çok altında kalan Demon One yedeğe çekildi. NRG iki oyuncunun yokluğunu eski oyuncuları Som ve FNS ile dolduracak. Stax T1'a transfer oldu. DRX Stax'in boşluğunu inaktif kadroda bulunan Flashback ile dolduracak.